Şekildeki devrede özdeş K, L ve M lambalarının parlaklıkları sırasıyla IK, IL ve IM'dir. Buna göre parlaklıklar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğrudur demiş. Burada baktığımızda kim seri kim paralel bulmak için bir harflendirme yapalım. Ve şöyle A harfinden yola çıkıyoruz. C var. Sonra B harfi var. A ile C arasında L var. A ile B arasında K var. C, B arasında M var. C, B arasında diğer bir lamba var. Burada baktığımızda AB arasında tek başına K olduğu için en parlak K yanacak. Buradan L'ye gelen akım sonra M'ye ve diğer lambaya ayrıldığı için L de M'den parlak yanacak. Cevabımız A seçeneğidir. Özdeş lambalarla kurulan şekildeki devrede anahtar açık iken KLM lambaları ışık vermektedir. Anahtar kapatıldığında yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi burada öncelikle harflendirme yaptığımızda A, B dediğimizde pil AB arasında K ve L AB arasında. Yani V voltaj diyecek olursak KV bölü 2, LV bölü 2 ile burada M de V ile yanacak. Anahtarı kapattığımız andan itibaren A harfi yukarı doğru gidecek ve K kısa devre olacak. Yani K lambası söner, doğru. L lambasının parlaklığı artar mı? Evet. AB arasına denk gelecek ve V olacak, artacak. M lambasının parlaklığı azalır mı? Hayır. M lambası yine V ile yanmaya devam edecek. Cevabımız buradan B seçeneği. İç direnci önemsenmeyen üreteç ile özdeş lambalarla şekildeki devre kuruluyor. K lambasının ışık şiddeti IK, L'ninki IL'dir. Anahtar kapatıldığında IK ve IL için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öncelikle anahtar açık olduğunda buradaki lamba yanmıyor. Ve burada harflendirme yaptığımızda bakacak olursak lambalarda birbirlerine K lambasıyla buradaki lamba birbirine paralel, L lambasına ise seri bağlılar. Yani iki lamba paralel, L'ye de seri bağlılar. Daha sonra anahtarı kapattığımız andan itibaren bu kez iki lamba birbirlerine paralel, L lambasıyla diğeri de birbirine paralel, sonra da birbirlerine seri olacaklar. Devrenin eşdeğer direnci değişecek. Çünkü bu durumdayken R bölü 2 artı R, yani 3R bölü 2 kadar. Daha sonra R bölü 2 artı R bölü 2 olacak. Devrenin eşdeğeri R olacak. Eşdeğer direnç azaldı. Direnç azaldığına göre akım ne yapacak? V eşittir I çarpı R'den direnç azalırsa akım artacak. Devredeki ana kol akımı arttığı için K'nın parlaklığı bu durumda artmış olacak. Aynı şekilde L'ye baktığımızda ise L'nin parlaklığı tek başına kol üstündeydi. Gelen akımlar L'nin üzerinden geçiyordu. Bu kez ise L burada ne yapıyor? Gelen akımları tekrar paylaşmış oluyor. Azalacak. Cevabımız A seçeneğidir.
İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki devre kuruluyor. KLM lambalarının ışık şiddetleri sırasıyla IK, IL ve IM'dir. Buna göre bunların arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Burada baktığımızda seri lambalar var ama seri ters bağlı. Dolayısıyla K bir lambayla yanıyor. L'de de burada piller birbirine paralel bağlı. Bu da V ile yanar. M'de ise eksi artı iki tane paralel bir seri 2V ile yanacak. Buradan K'nın parlaklığı L'ye eşit, M onlardan büyük olur. Cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki devrede KLM lambalarının dirençleri sırasıyla RK, RL, RM'dir. Lambaların ışık şiddetleri eşit olduğuna göre dirençler arasındaki ilişki hangisidir demiş. Şimdi burada paralel bağlı devreler ama K ve L seri. Dolayısıyla üzerlerinden geçen akım aynı. Parlaklık burada I kare çarpı R idi. Şimdi akımlar aynıysa K ve L için akımları geçtiğimizde parlaklık dirence bağlı. Parlaklıklar eşitse o zaman K'nın direnci R'nin direncine burada eşit olacak. L ile aynı. M'nin ise burada yine parlaklığı aynıymış. Parlaklığın aynı olması yalnız buradaki voltajlara baktığımızda IR ve IR olur. Dolayısıyla M'ninki de toplamda 2IR kadar olması gerekli. Yani 2IR olabilmesi için M'nin K ve L'nin parlaklıklarının toplamı kadar olması lazım. Çünkü zaten onlara paralel bağlı. Burada M büyüktür, K'ye eşittir. Cevabımız D seçeneğidir. Şekildeki devrede KLM lambalarının parlaklıkları birbirinden farklıdır. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi K, L, M lambalarından parlaklıkları farklıysa L ile M aynı koldalar. Üzerlerinden geçen akım aynı. Farklı parlaklıkta yanıyorlarsa demek ki dirençleri farklı. Yani L'nin direnci M'nin direncine eşit değilmiş. K'nın ise direnci bunlara eşit de olabilir, farklı da olabilir. Bunu bilemeyiz çünkü farklı bir kolun üstünde. K ve L lambalarının dirençleri farklıdır demiş. Bunu bilmiyoruz. K ile M lambalarının dirençleri farklıdır. Bunu da bilemeyiz. Ama L ile M lambalarının dirençleri farklıdır. Bunu kesin biliyoruz. Cevabımız B seçeneği. Şekil 1'deki lambalar şekil 2'deki gibi bağlandığında yargılardan hangileri doğru olur demiş. Şimdi baktığımızda birinci durumda lambaların iki tanesi paralel, biri seri. Yani buradaki M lambası 2V bölü 3 ile yanarsa K V bölü 3, L de V bölü 3 ile yanar. Diğer durumda yine V potansiyeli arttığında K V ile yanacak. L ile M seri yandığı için V bölü 2, V bölü 2 olacak. K lambasının parlaklığı artar. Evet, V bölü 3'ten V'ye çıktı, arttı. L lambasının parlaklığı artar demiş. V bölü 3'ten V bölü 2'ye çıktı, arttı. M'nin parlaklığı artar demiş. 2V bölü 3'ten V bölü 2'ye düştü, azalır. Cevabımız 1, 2 olacak. C seçeneği.
Şekildeki devrelerde iç direnci önemsenmeyen üreteçler özdeştir. Buna göre hangi lambalar ışık vermez? Şimdi birinci durumda baktığımızda ikisi de V potansiyel ve paralel bağlılar. Yalnız buradan artı koldan akım gelirken burada da artı kol buradan. Dolayısıyla akımlar karşılıklı geldikleri için K yanmayacak. Eksi eksi burada ters bağlı. Dolayısıyla burada da yanmaz. M lambası iki tane paralel ve düz bağlılar. Dolayısıyla burada M lambası yanacaktır. KL yanmayacak. Cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki devrede anahtarlar kapatıldığında K ve L lambalarının parlaklıkları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi anahtarlar kapatıldığında diyor. Kapatılmadan önce baktığımızda bunların hepsi birbirlerine seri bağlılardı. Anahtarlar kapatıldığında ise her biri paralel olacak. Çünkü harflendirdiğimizde her bir lamba birbirine paralel olacaktır. Dolayısıyla ilk başta serilerdi. Yani V'yi paylaşıyorlardı. Her biri V bölü 3, V bölü 3, V bölü 3 ile yanardı. Şimdi paralel olunca her biri V ile yanacak. Yani parlaklıkları artacak. Cevabımız A seçeneğidir. Şekildeki devre üreticinin iç direnci önemsiz ve lambaları özdeştir. KLM lambalarının parlaklıkları sırasıyla IK, IL ve IM olduğuna göre bunların arasındaki ilişki hangisinde doğrudur? Şimdi baktığımızda burada A ve B noktaları diyecek olursak K, A ile B'nin arasında, yani pili tek başına kullanıyor diyebiliriz. V ile yanar. Burada diğer lambalar ise AB arasında ve birlikte kullanıyorlar. Yani buradan gelen akım önce L'den geçecek, sonra ayrılacak. Dolayısıyla K en parlak, sonra ise L, en az da M yanacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. İç direnci önemsenmeyen üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki devre kuruluyor. Anahtar kapatıldığında KLM lambalarının parlaklıkları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Birinci durumda K'dan akım geçip L ile M'ye paylaşılacak. Yani L M'ye paralel R bölü 2, K'ya seriler, eşdeğer direncimiz buradan 3R bölü 2. Daha sonra anahtarı kapattığımızda ise artık 3 tane paralel bağlı direnç var. Her biri R olduğuna göre R bölü 3 artı R. Bu durumda da 4R bölü 3 olacak. Yani eşdeğer direnç azalacak. Direnç azaldığı için I çarpı R'den akım bu durumda artmış olacak. Yani ana kol üzerinde bulunan K'nın üzerinden geçen akım artacak. Dolayısıyla parlaklığı da artacak. Şimdi gelen akım burada birinci durumda 3R bölü 2 direncimiz çarpı I yazacak olursak eşittir V diye düşünelim. Burada da çarpı I eşittir V. Buradaki akımımız 2V bölü 3'tü. Buradaki akımımız da 3V bölü 4. Yani artık 2V bölü 3 2'ye ayrılıyordu. V bölü 3, V bölü 3. Şimdi 3V bölü 4 3'e ayrılacak. V bölü 4, V bölü 4, V bölü 4. Dolayısıyla ayrıldığımızda V bölü 3 iken şimdi V bölü 4 oluyor. Yani azalmış olur. Cevabımız B seçeneğidir.